Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz üzere robot süpürge, dikey süpürge ve normal süpürgemiz var. Şimdi bakalım hangisi daha sesli çalışıyor, hangisi daha sessiz çalışıyor. Sizce hangisi kazanır dostlar? Videoyu durdurun, yorum yapın lütfen. Öncelikle Philips Marathon Ultimate başlığı takılı şekilde ve emiş modu en yüksekte. Bir ses seviyesi alalım bakalım. 72 desibel. Ses seviyesini düşürelim. 63 desibel. En düşükte çalıştıralım. 57 desibel. Evet, maratonun sesi bu şekilde. Bir de bunu başlıksız deneyelim. Başlığımızı çıkaralım. Başlıksız şekilde en yüksek modda 68 desibel. Bir düşük modda 60 desibel. Evet, maratonun sesi bu şekilde. Şimdi gelelim robot süpürgemize. Bunun kanalımızda birçok ses videosu var zaten. Yine hep beraber bunu da ölçümlemiş olalım. Başlatıyorum. Standart modda başlayacaktır.
Başlatılıyor.
59 desibel. Şimdi bir de güçlü modda çalıştırdım. 61 desibel. Evet, şimdi bir de dikey süpürgemizin sesini kontrol edelim. Önce düşük modda çalıştırıyorum.
65 desibel. Şimdi yüksek modda. 70 desibel. Bir de başlıksız çalıştıralım. Bu şekilde döner fırça olmadan bir başlıkla deniyorum şimdi. 65 desibel. 69 desibel. Ve kazanan robot süpürge. Evet, şimdi bir de cümbüş yapalım. Hepsini birden çalıştırıp bakalım odadaki gürültü seviyesini. 75 desibel. Not: Videoda kullanılan ürünlerin ses seviyeleri yıllarına, bakımlarına, oda sıcaklığına, zemine vesaire vesaire birçok etkene göre değişiklik gösterebilir. Bu sebeple kesin veriler içermez. Amacımız ortalama olarak aklınızda bir fikir oluşmasıdır. Görme engelli dostlarımız için bazı yerlerde seslendirme de yaptık. Duyma engelli dostlarımız için de videomuzda altyazı mevcuttur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı atlamazsanız seviniriz.